CoinTürk'ten herkese selamlar. Ben İlayda. Son zamanlarda DeFi, merkezsiz finans, merkezi finans, DEX, CEX kavramlarını çok fazla duyar olduk. Peki bir finansal sistemin ya da bir borsanın merkezsiz olması ne demek? Bu bize ne gibi avantajlar ya da dezavantajlar getirebilir? Bunun yanında bu borsaları, bu finansal sistemi kullanmak çok mu zor? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarını verelim. DeFi, Decentralized Finance'in kısaltması ve biz bunu Türkçe'ye merkezi olmayan finans ya da merkezsiz finans olarak çevirebiliriz. DeFi'da işlemler blockchain teknolojisi üzerinde çalışıyor. İşlemler açık ve şeffaf olarak gerçekleşiyor. Bununla birlikte sistemin başında bir kontrol mekanizması bulunmuyor. DeFi'da sistemin başında bir kontrol mekanizmasının olmaması bazılarının gözünü korkutabilir ki bu çok normal. Ancak DeFi'da kontrol mekanizması tamamen sistemi kullanan kişilerin elinde. Yani dümende siz varsınız. Çünkü DeFi esasında merkezi olmayan bir finans sistemi yaratmayı amaçlayan bir hareket aslında ki Bitcoin'i inceleyenler, Bitcoin'in teknik dokümanını bilenler ya da Bitcoin'i yakından takip edenler mutlaka merkezsiz finansın ne olduğuna da aşinadır. Peki DEX'ler, yani merkezsiz borsalar, yani Decentralized Exchange'ler DeFi'nin neresinde? Aslında tam kalbinde. Çünkü bir noktada DeFi'nin çalışmasını, sistemin çalışmasını aslında DEX'ler sağlıyor. DEX'ler esasında birer kripto para işlem platformu, kripto para alım satımı yapabileceğiniz platformlar yani. Evet, tam anlamıyla normalde standartta kullandığınız kripto para borsaları gibi ama bazı önemli farklılıkları var. Örneğin merkezi borsalardan, yani Centralized Exchange'lerden, yani CEX'lerden farklı olarak DEX'lerde kullanıcılar işlemleri birbirleri arasında gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla herhangi bir üçüncü tarafa ya da güven oluşturacak bir kuruma gerek kalmıyor. İşlemler blockchain üzerinde akıllı sözleşmelerle gerçekleşiyor. Bunun yanında merkezsiz borsalar merkezi borsalara göre nispeten daha güvenli olarak görülüyor. Daha hacklenemez olarak görülüyor. Çünkü merkezsiz borsalarda işlemler akıllı sözleşmeler aracılığıyla kullanılıyor. Ancak merkezi borsalarda işlemler borsa tarafından kontrol ediliyor, denetleniyor ve işleniyor. Ayrıca merkezsiz borsalar merkezi borsalar gibi kripto paralarınızı sakladığınız bir platform değil. Merkezi borsalarda kripto paralarınız yani fonlarınız borsanın, platformun cüzdanlarında tutulur. Dolayısıyla kontrol sizin elinizde değildir. Ama merkezsiz borsalarda MetaMask gibi bir cüzdanı platforma bağlarsınız ve bu cüzdan üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirirsiniz.
Dolayısıyla kripto paralarınızı kendi kontrolünüzde, kendi özel anahtarlarınızla koruma altına almış olursunuz. Tüm bunlara ek olarak merkezsiz borsalarda kimlik bilgilerinizi, kişisel bilgilerinizi paylaşmak gibi bir zorunluluğunuz da bulunmuyor. Çünkü sadece cüzdanınızı platforma bağlayarak işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak kimlik bilgilerinin olmaması her ne kadar akıllarda soru işareti yaratsa da ve bazı sorunlara yol açabilecek gibi gözükse de blockchain'de her işlemin açık ve şeffaf olarak kaydedildiğini hatırlatmakta fayda var. Yani bu şekilde doğru araştırmaların yapılması halinde kişilere, kullanıcılara ulaşılabiliyor. Peki, bu kadar avantaj saydık. Sistemin hiç mi dezavantajı yok? Tabii ki var. Örneğin DEX'lerde zaman zaman ölçeklenebilirlik sorunları yaşanabiliyor. Çünkü sistemler temel blockchain ağ altyapılarıyla çalışıyorlar ve bu da zaman zaman işlemlerde tıkanıklık yaşanmasına sebep oluyor. Yani DEX'lerde sistem Ethereum gibi, Polygon gibi blockchain ağ altyapılarını kullanıyorlar. Ayrıca DEX'leri kullanmak için merkezi borsaları kullanmak için gerekenden biraz daha fazla teknik bilgiye ihtiyacınız var ki bu da özellikle eğer kripto para piyasasında yeniyseniz işleri bir tık zorlaştırabilir. Ancak öğrenilmeyecek şeyler değil, tabii ki kolaylıkla öğrenilebilir. Son olarak zaman zaman DEX'lerde bazı likidite sorunlarının yaşandığını hatırlatmakta da fayda var. Peki, tüm bunları incelediniz. Her zaman söylediğimiz gibi kendi araştırmalarınızı yaptınız ve sonunda bir merkezsiz borsa kullanmaya karar verdiniz. Hangisini kullanacaksınız? Bu noktada size son zamanlarda ön plana çıkan dYdX'ten söz etmek istiyoruz. Misyonunu açık, güvenli ve güçlü finansal sistemler oluşturmak olarak tanımlayan dYdX aslında bir merkezsiz borsa. Ethereum üzerinde denetlenmiş akıllı sözleşmelerle çalışan borsa, merkezi platformlara olan ihtiyacı ortadan kaldırma hedefiyle yola çıkıyor. Platformda şu anda Bitcoin, Ethereum, Chainlink, Cosmos ve Polygon dahil olmak üzere 40'tan fazla kripto para birimi işlem görüyor. Bunlara ek olarak platform aracılığıyla borç alıp verebilir, vadeli işlemleri kullanabilir ve kaldıraçlı işlemler yapabilirsiniz. DYDX'i daha yakından incelemek ve işlem yapmak isteyenler için link açıklamalarda. Tüm bunlara baktığımız zaman merkezsiz borsa ya da merkezi borsa kullanma kararının yatırımcının tamamen kendisinde olduğunu ve mutlaka kendi araştırmalarınızı yaptıktan, kendi stratejinizi belirledikten sonra size en uygun olan seçeneği tercih etmeniz gerektiğini belirtmekte fayda var. Kripto para ekosistemi ile ilgili her detaydan haberdar olmak için CoinTürk TV'ye abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.